Burgundy garanti atmış adamı. E daha iyi oldu. Papayı da çağırayım hazır. Anasını biraz iyi olmadı sanki. Götümüze çok güvendik. Buradan sonra savaşı kazanabilmek için bana bir müzik lazım. Strasbourg'u da tamamen yiyorum tabii. Direkt. Oo, yine bu event geldi lan. Yine bu event geldi. Birilerini dövmem lazım. Hazır boş durmayayım diye şu devlete de bir dalayım dedim. Eee, orduya çok güvenmemek lazımmış. Nürnbergler İsviçreliler yendiği için sevinmek ama İsviçreliler daha kalabalık gelmek. Polonya H R'a girmiş amına koyayım. Oğlum ilk kez bu kadar geniş bir H R gördüm yani ama A- Avusturya'nın hiçbir katkısı yok yani belki de buna. Çok şükür şu şeyi bitirdim var ya, şimdi yüzde on disiplin aldım direkt. Ya hazır sınırda ordum bekliyorken bir de Baden'e gireyim ya. Burada bir event geliyor. İşte Genova'yı çıkaralım falan diye ben çıkarmayacağım. Ya çıkarmayacağım kardeşim. Merhaba, merhabalar. Beyefendi, sizi görmemiştim.
Artık tamamen göremiyorum. Oğlum burası köy mü lan böyle? Buraya ne olmuş lan? dört develop lan burası. Köy, köy bildiğin lan. Ben buraya bir develop basayım şöyle. Şimdi daha iyi oldu yani. yirmi bir develop yaptım. Şimdi Ferra'ya gireceğim. İki toprak alacağım. Bir de Avusturya'daki altın madenlerini alacağım ki şöyle paraya paraya diyelim. Hadi beyler bunu döversek herkes içinden bile geçtik lan. Kağıdan da şunu alayım da yüzde ee, ölçmediğim kadar disiplinim var işte. Eksi üç yedik de moralsiz girdik. Yani normal bir şey.
Yeter yeter.
Kolay gelsin Avustur. Bir el atayım mı ben de he? Şöyle. Adam iyi zar atıyor, gene dayak yiyor yani, görüyor musun? Böyle bir güç var. Şurada da direkt patlatıyorum ordusunu. Macar olan claimlerinden vazgeçtir. Var rep, transfer trade. Oğlum ben İsveç ne alakalı? İyi İsveç, ben de seni alayım yani, ne alaka? Bu oyunun rival mantığı biraz bozuk ya. Vallahi bozuk. Şimdi Fransa oynuyorum. Memlük beni düşman belliyor. Ulan benimle Memlük ne alaka? Değil mi yani? Artı elli üç kazanıyoruz. Ordu yirmi dört yiyor lan. Şu kadar ordu yirmi dört yiyor. <laughs> Artı elli üç kazanıyoruz. on beşi savaş vergisinden, yedisi de işte şey paylaşıyor. Knowledge. Knowledge.
Knowledge. Knowledge.
Madem knowledge diye okuyacaksınız, niye K ile yazıyorsunuz lan? Burgundy Castle'la savaşıyor. Yani İspanya'yla. Ben de bunu fırsat bilip Burgundy'ye dalmak istedim ama karşılarında Polonya var. Dinin koruyucusu olarak geliyor. Ama ben Fransa'ya da çağırıp bu savaşı çok rahat kazanacağımı düşünüyorum ama yine de büyük bir savaş olacak. Şimdiden gazamız mübarek olsun. No, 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 no. Ben bunu görmedim. Kaçmayın, kaçmayın. Gel, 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 gel. Moralsiz army giriyor. Neden? Adamda speed var ama, değil mi? Oha, yüz bin kişi. elli bin kişi Paris'te oturmuş. Fransız dostlarımızı kurtaralım. Of of. Ha, yakaladım. Bekler, siz de patlamak istiyorsunuz. Hazır Polonyalılara da gidelim bir dal. Hop hop, yok öyle manevra, yok öyle manevra. Tuttum.
Moralsiz moralsiz dalıyorum. O kadar güçlüyüm ki. O kadar kendime güveniyorum ki. Oo, Polonyalılar gelmiş. Koş koş koş. Yakala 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 yakala. Yakala yakala yakala. Polonyalılar gelmiş. Gir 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 gir. Batı'ya destek lazım ya. Şu hale bak oğlum, Fransa sana ben niye savaşa çağırdım ya? Merhabalar. Polonyalılar kaçacak yer arıyor. Gerçekten de kaçabiliyor. Polonyalılar pes etmek istiyordu. Çünkü git o kadar çok dayak yemişlerdi ki bana bin yedi yüz dukat ve var rep ödemeye kabul ettiler. Şimdi Bohemya'dan şu iki üç toprağı alayım. Hatta dört alayım ya. Diyeceğim de burası çok fena agresif benim. Şu üç toprak, bin iki yüz toprak var rep transfer trade. Başka alabileceğim bir şey yok zaten mantıklı. Aa, ben de diyorum niye onayladı diyor. Adam burayı almış. Neyse sıkıntı olmaz ya. Şunlar. Bunları nerede basabiliyorum ben? Oh no. Osman beni rival aldı. Polonya beni rival aldı. Şunlara bak. Güçlü adamın güçlü rivalleri olur arkadaşlar. Benim bildiğim Saksonya'ya no C P girince Brandenburg'la Ansbach geliyor. Ve ben bunları dövüyor olmam lazım. Şimdi Sakson'a bir no C P gireceğim. Yani bir şey olmaz. Anhalt'ı bombala, Anhalt'ı bombala. Ondan sonra şuraya gireceğiz çabuk. Ya lan şuraya gidin. Asult yap direkt. Asult yap, asult yap, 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 yap. Gir, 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 gir. Patlat. Dismount H R diyorum. Bu kadar kolay işleyin. H R ikonunu değiştireyim. Hazır H R'ı patlattığıma göre. The Mercenary Monopoly. Artı yirmi beş manpower. Artı yüzde on prestige. İşte ben buna event derim. Ama işte ben buna event derim ya. Harbi excellent. Bu arada profesyonelizmi fullledik. yüzde yüz. Sonra Venedik geliyor yüzde otuz. Yani gitmiyor ki profesyonelizm. Paralı asker basıyorsun gitmiyor. Event gelmediği sürece gitmiyor. Sürekli eğitim yaptığım işi direkt yüzde yüz olmuş yani. Şu an profesyonelizmin bize verdiği bufflar bunlar. Ya random ver. Keşke random almayaydım da yani işte şu puanın içinden geçiyor. Bana admin lazım. Gidiyor admini sıfır olan adam veriyor yani. Şeyin claimlerini alacağım. Bu adam kutlu aldım. Onun claimlerini almak için giriyorum.
Avustur. Britanya geliyor. Ya çağır çağırabildiğim de hızlı bitsin savaşlar. Anladın mı? Maksat o. Oğlum kuklamı dövme lan. Lan kuklamı dövme lan. Ben ona yatırım yaptım lan. Osman beni rivalden düşürdü lan. Osman'ım Osman'ım. Osman'ım. O, bu ne oğlum? iki yüz elli bin asker basmış adam. yüz altmış bin manpower'ı var. Osman'ım Osman'ım beni rivalden düşürmüş Osman'ım. Çok iyi yapmış Osman'ım. Yani Almanlar gibi bekliyorum böyle. Normandiya'da bekliyorum. Almanlar gibi. İngiltere'ye karşı savaşmak böyle bir şey amına koyayım ya. Ya şey de bitmiyor ki yani ilerlemiyor savaş skoru. Bak sonunda barışıyor. Para mara veriyor mu bana? Vermiyor. White peace atıyorsun. Oh be. Humiliate. Tamam. Fransa Elaylığı bozacak sanırım. Ya bozsun bir şey değil mi? Fransa'ya ben dalacağım yani. Çünkü güneydeki topraklar için Fransa'ya dalacağım. Evet. Fransa Elaylığı bozacak. Ondan önce ben bozdum. İlk dostum, son düşmanım olan Fransa'ya gireceğim direkt. İspanya dinin koruyucusu ama yani Fransa ile yan yana savaşmak istemiyor. Ya ikiniz de gelsenize ya. on üç bin kişiyle giriyoruz savaşa. on üç bin kişiyle de dövecektik mübarek. Öyle bir ordu var ki. Önden şu orduyu yolla bak şimdi. Bak bak on bir bin kişi kaç kişi tutuyor orada ya. Yani manpower derdim olmadığı için böyle kafama göre yolluyorum orduyu. Baksana yüz yirmi sekiz bin manpower var şu orduda. Ah şükür. Fransa sonunda kabul ediyor. Şu toprakları alacağım. Var repini bir de parasını alıp savaştan çıkıyorum.